Merhaba, Rantabl kanalına hoş geldiniz. Ben Kamil. Unreal Engine 5 üzerinde yapmış olduğunuz çalışmalarda third person hazır template'i kullanıp devam ediyorsanız ana karakteri nasıl değiştirebilirsiniz diye göreceğiz bu video içerisinde. Ve aynı zamanda hazır animasyonlarda onların üzerinde nasıl birkaç değişiklikler elde edebilirsiniz diye göreceğiz aynı zamanda. Eğer olur da sorunlar yaşarsanız yorumlar kısmında, web sitemizde veya Discord sunucumuzda da sorabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmayı deneriz. Şimdi bu karakter değişimini yapabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de öncelikle başka bir karaktere ihtiyacınız var. Ve bu karakter üzerinde rigleme işlemleri olmalıdır. Yani bu nedir? Özet olarak karakterimiz üzerinde animasyonların uygun bir şekilde oynaması için konuma göre uygun kemikler eklenmeli. Yani buna skeletal mesh deniliyor ve aynı zamanda rigleme de denilebilir. Ve bu sizin yapmış olduğunuz veya yüklemiş olduğunuz karakter üzerinde bunlar hazır olduktan sonra videonun montajını yaparken aklıma geldi. Eğer olur da siz kendi projelerinizde hazır karakter sunan assetler kullanıyorsanız genel olarak onlarda animasyonlar dahil. Yani bu videonun içerisinde yapılan retarget işlemini yapmak zorunda değilsiniz. Blueprint kısmındaki animasyonlarda uygulayabilirsiniz. Third person template'indeki ana karakterle değişim yapabilirsiniz. Şimdi ne yapmak gerekiyor? Öncelikle Content kısmında bu third person hazır dosyasından blueprint kısmına gidiyorum ve var olan default olarak karakterin üzerine iki kere tıklıyorum. Yani blueprint dosyasını açıyorum. Bu kısmı üzerinde kaldıktan sonra sağ kısmında görebilirsiniz. Burada skeletal mesh asset bulunuyor ve buradan karakterlerinizi şimdiden değiştirebilirsiniz. Ben buradan hemen yüklemiş olduğum karakteri ekliyorum ve buradan compile save yapıyorum. Şimdi burada hemen play tuşuna basarsam burada karakterimiz eklendi. Yani default karakter yerine eklendi ancak animasyonlar uygulanmıyor. Animasyonlar da oynaması için yapmak gerekiyor. Onu da hemen göstereyim. Content kısmındaki karakter kısmına gidiyorum ve burada mannequins ardından animasyon. Yani buradaki var olan animasyonları tamamıyla retarget yapacağız. Özet olarak bu var olan animasyonları kopyalayıp diğer karakterimizde yapıştıracak. Yani onun üzerindeki olan rigleme konularına, yani kemiklerine vesaire animasyonları en uygun bir şekilde oynatabilmesi için kendisi, yani Unreal Engine 5 otomatik olarak bu işlemi yapacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane animasyon var. Birisi kız ve birisi erkek. Bizim karakterimiz erkek olduğu için mantık olarak bunun üzerinden devam edeceğim. Mouse'umuzun sağ tuşu ile üzerine tıklıyorum ve burada Retarget Animation Asset kısmından Duplicate and Retarget Animation Blueprint yapıyorum. Önce dediğim gibi kopyalayıp yapıştıracaktır üzerine. Ardından bu None kısmında burada 3 tane hazır olan seçenek var. Bunlar aslında çok önemi yoktur, yani hangisini seçeceğinize dair. Çünkü sonuçta bu ikinci kısmını değiştireceksiniz. Bu özet olarak yine de anlatayım merak edenler olursa. Bu Retarget Unreal Engine 4'teki karakterden Unreal Engine 5'e yapacak. Diğeri ise Unreal Engine 5'ten Unreal Engine 4'e. Ve bu kısmında ise siz kendiniz değiştirmeniz gerekecektir. Ardından burada önceki blueprint dosyasına eklemiş olduğum karakteri seçiyorum. Yani bunun animasyonlarını buna uygulayacaktır. Ve burada folder kısmında animasyonların bulunacağı yeri de değiştirmenizi tavsiye ederim. Yani default olarak bu content kısmına ekleyecektir. Veya hepsinin bulunduğu yer daha doğrusu. Daha iyi organize olabilmeniz için yeni bir dosya veya var olan bir dosya seçmenizi tavsiye ederim.
Ardından burada retarget yapıyorum. Unreal Engine 5 bunu hemen kendiliğinden otomatik olarak işlemlerini yapıyor. Ve tabii ki de herhangi bir hata yaşıyorsanız bunun üzerindeki skeletaller, yani animasyonların hangi kemiğin üzerinde oynayacağını vesaire, bunların üzerinde de değişiklikler yapabilirsiniz sonradan. Play tuşuna basarsam karakterimiz hala animasyonları uygulanmıyor. Bunun için tekrar blueprint dosyasına gitmem gerekecektir. Ve aynı zamanda bu yeni eklenmiş olan animasyonların üzerinde bu turuncu olan kısmında, yani bu animasyon diğer olan bütün animasyonları birleştirendir. Blueprint kısmında seçmemiz gerekecektir. Bunun dosyasını rename yapıyorum. Çünkü bu isim zaten başka bir dosyada var olduğu için ben burada sadece karakter yazıyorum. Ve ardından projemizdeki olan default blueprint kısmındaki, yani karakterimizin blueprintine tekrar gidiyorum ve oradan bu karakter animasyonunu üzerine ekleyeceğiz. Sağ kısmında Details kısmında olacak bu işlem ve sizlerde de burada hiçbir şey görünmüyorsa sol kısmındaki bu kısmına tıklayabilirsiniz. Ardından bu Details kısmında animasyon bulunuyor ve buradaki None kısmından önceki adlandırdığım, yani ismini değiştirdiğim dosyanın kendisini buraya ekliyorum. Karakter diye eklemiştim zaten. Compile yapıyorum ve save ediyorum bunu. Ve şimdi play tuşuna basarsam burada görmüş olduğunuz gibi artık animasyonlarımız oynuyor. Ve üzerinde, yani videonun başlangıcında dediğim gibi animasyonların üzerinde herhangi bir değişiklikler yapmak istiyorsanız bu da çok basit ve hemen göstereyim bunu. Mesela koşma esnasında bir değişiklik yapmak istiyorum. Bunun için bu run dosyasını açıyorum. Yani üzerine iki kere tıklıyorum ve buradan bunu durduruyorum. Animasyonun en başına gideceğim. Ama tabii ki de siz en başında olmak zorunda değilsiniz. Animasyon kısmında herhangi bir yerinde de değişiklikler yapabilirsiniz. Sadece hızlıca örnek gösterebilmek için sizlere anlatacağım bunu. Yani ayrıntılı bir çalışma vesaire yapmayacağım. Animasyonun üzerinde değişiklik yapmak istediğiniz kemiğin kısmında, yani bu sol kısmındaki herhangi bir kemiği seçmeniz gerekecektir. Yani size uygun olabilecek bir kısım. Mesela ben bu parmaklar üzerinden örnek göstereyim. Çünkü bazen first person template'lerinde de yaşanıyor bu. Herhangi bir silah eklediğinizde sonradan bu 3D modelleme üzerinde parmaklar içine geçebilir veya başka, yani uygun olmayan yerlere konumlandırılabilir. Ve o sorunu çözebilmek için mesela bu yöntemi kullanarak herhangi bir değişiklikler de yapabilirsiniz. Yani uygun bir şekilde silahınıza konumlandırabilirsiniz parmakları. Ve herhangi bir değişiklikler yaptıktan sonra da bu K tuşuna basmanız gerekli olacaktır. Yani bunu uygulayacaktır yapmış olduğunuz değişikliği. Zaten ayrıntılı bir şey yapmayacağım için sadece sizlere bu yöntem çalışabildiğini göstermek istiyorum. Yani bu herhangi bir edit kısmı için. Mesela ben bunu rastgele sol tarafına çeviriyorum. Save yapıyorum. Ve play yaptığım zaman koşuyorum.
Doğru, ben K tuşuna basmayı unuttum. <laughs> Bir an diyordum niye olmadı diye. K tuşuna bastıktan sonra save yapıyorum ve bu sefer oynadığım zaman görmüş olduğunuz gibi karakterimiz sol tarafına dönüyor. Yani özet olarak herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsanız animasyon üzerinde bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Bu kısa videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorun yaşıyorsanız yorumlar kısmında, web sitemizde veya Discord sunucumuzda da sorabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.